He. Yok, basık. Buyurun deriz. Ömer abi işte bunlar böyle bu mevsimde açmış. Yani şurada da varmış bak. Bak, bak, bak.
Göremiyorum oradan.
Ha, Çağla işte bu ya.
Çık diyor, çık vur ver ya. Vur vur, korkma, vur ya. Kırılırsın kırılırsın, vur vur.
Şu dalı tut elinde seni çekeyim daha güzel.
Sertleşmiş mi? Ben Mehmet Gültekin. Bir iki yıldan beri, hatta 2-3 yıldan beri bunlar zaman zaman zamansız olarak çiçek açıyor ve meyvelerini veriyor. Tabii ileri tarihlerde daha güzeller oluyor ama şu mevsimde daha önce şöyle bir 15-20 gün önce güneşlerin değmesi ve ısınması bu çiçeği açmasına ve bu meyvenin vermesine neden oldu yani. Bu geç şöyle diyelim, çiçek ayı mesela Şubat, Mart aylarında, Mayıs'ın sonunda da bu olurdu. Bazen Haziran'da oluyor şu anda, bazen Mayıs'ın sonunda gene oluyor. Ama bu şaşırtma olan çiçekler erken yetiyor ve bunların da tadı olmuyor. Şimdi <clears throat> bitkilerdeki değişim şekli öyle, özellikle kayısıda mesela eğer ilacı da vurmazsan kurtlanma yapıyor, çürüme yapıyor. Fazla da sıcak olduğu zaman mesela burada şekerpare olmuyor. Neden? Çok şekerli olmasından dolayı bitiyor güneşin değmesi. Ama bu kayısılar oluyor ama bunlar da çok sıcak olduğu zaman böyle yumuşayıveriyor, erkenden bitiyor.
Yani şu an mevsim değişimi ağaçları olumsuz etkiliyor.
Etkiliyor, evet etkiliyor ama bu zaman zaman mesela biz buna şaşırmış diyoruz. Şaşırma olmuş oluyor. Bunun meyvesi de mesela güneş değmediğinden sonra Mayıs'ta olacak veya Haziran'da olacak meyvelere göre daha tadı pek olmuyor yani.
Meyveleri hatta böyle kanser dedik ya, hani kanserleşmiş mi böyle garip bir hal alıyor, böyle kırtışıyor, tadı olmuyor. Hani meyve derler, güneş yiyecek derler ya, güneş vurmadığı için ne yapıyor? Tadı olmuyor ya. Güneş alır mı? Ben alıp da yemem. Ama çoğunu söktüm çoğunu. Buralar hep böyle. Şöyle var ya aslında bak anlık niye? Gel.